Arkadaşlar, Ada kutu kutu pense oynuyor.
Kutu kutu pense elmayı yerse arkadaşım Ada arkasını dönse.
Elmamı yerse arkadaşım Demir dönse. Ada döndü. Evet. Şimdi devam edin.
Kutu kutu pense elmayı yerse arkadaşım Demir arkasını dönse.
Arkadaşım Demir arkasını dönse. Demir döndü arkasını. Aferin. Kutu kutu pense. Hadi devam edin Ada, ikiniz de. Evet, Asya oyundan çıktı arkadaşlar.
Kutu kutu pense elmayı yerse arkadaşım Demir önünü dönse.
Bebek ya. Yerse. Anne dönse. Demir döndü. Alkış. Alkış yapın. Oyunumuz bitti.